Günlük hayatımızda kullandığımız veya satın almak istediğimiz ürünlerin eş olup olmadıklarını nasıl kontrol ederiz? Yapboz parçaları neden sadece kendi boşluklarına yerleşebilir? Geometride şekillerin üçgen, kare, yamuk ve benzeri eşliğini bazı teoremlerle kontrol ederiz. Bunların ilki kenar açı kenar eşlik teoremidir. İki üçgenin eş açılarının kollarının uzunlukları da eş ise üçgenler eştir deriz. Eşliği eşitliğin üzerine benzerlik sembolüyle gösteririz. Değerli arkadaşlar, eşliği kabataslak birbirinin aynısı olan şekiller diye tarif edebiliriz. Söz gelimi kalemin şu hareketiyle karşımıza çıkan görüntüye bakacak olursak ki başarabilirsem, evet şu an başardım. Evet, bakın e, kalemin görüntüsüne bakarsanız karşımıza çıkan şeyler birbirinin eşi oluyor. Evet, şöyle vurursam daha iyi olacak. Evet, arkadaşlar bunu e, üçgen olarak e, isterseniz bir de ifade edelim. Herhangi bir e, kağıdı arkadaşlar e, A dört boyutunda ya da e, bir dikdörtgen olarak düşünelim. E, herhangi bir köşesinden üçgen yapacak kıvamda katladığınızı düşünelim. Söz gelimi şöyle bir katlama yaptığımızı düşünelim arkadaşlar. Şurası katlama çizgisi. Ben bunu bu tarafa doğru katlayacağım arkadaşlar. Ne olur o, o zaman? Bakın karşımıza şöyle bir şekil çıkmaz mı arkadaşlar? Biraz daha tabii. Evet. Şimdi burada arkadaşlar şurası bizim katlama çizgimiz. Bunu kendiniz de deneyebilirsiniz. Şu kenar, şu kenarla bunu katladığınız arkadaşlar, bunu şuraya doğru katladığınızda bu kenarla bu kenar birbirinin aynısı olur. Şu kenar ile şu kenar aynı uzunlukta olur. Şu açı ile şu açı arkadaşlar üst üste örtüşür, yapışır. Şununla da şu arkadaşlar şekli katladığınızda üste gelir. Gene şuradaki açıyla da şuradaki açı arkadaşlar birbirleriyle çakışırlar. Yani kısaca burada şu üçgen ile şu üçgen, şöyle gösterelim renkli renkli. Şu üçgen ile arkadaşlar yukarıdaki üçgen birbirinin katlama çizgisine göre baktığınız zaman eşi olur deriz. Peki şimdi e, biz iki üçgenin eş olup olmadığını göz kararı bakarak mı karar vereceğiz? Hayır arkadaşlar, geometride iki üçgenin eş olması ile ilgili teoremlerden ya da kriterlerden söz edeceğiz. Bu başlıkta eşlik e, başlığında ilk olarak size kenar açı kenar eşliğinden e, söz etmeye başlıyoruz. Nedir bu arkadaşlar? Bir üçgende iki tane, bakın kenar açı kenar derken bu kodlamaya dikkat edin, kenar açı kenar. Yani iki üçgendeki kenar aynı olacak. Onların aralarındaki açılar da aynı olacak. Bu takdirde iki üçgene e, nedir arkadaşlar? Eş diyebiliriz. Gerçekten elinize cetvel alıp e, atıyorum şunu beş santim, şunu altı santim uzunluğunda aralarındaki açıyı da otuz derece yapacak şekilde iki şekil çizin. Bu çizdiğiniz üçgenlerin birbirlerinin aynısı olduğunu arkadaşlar kendiniz de deneyimleyebilirsiniz.
Bakınız arkadaşlar, burada demek ki iki kenar uzunlukları birbiriyle aynı, aralarındaki açıların da aynı olduğunu görmek istiyoruz. Burada şu uzunluğun şu uzunluğa, şuradaki uzunluğun da şu uzunluğa eşit olduğu, bunların arasındaki açıların da aynı olduğunu görüyoruz. O zaman kenar, açı, kenar şeklinde ilk eşlik teoremimizi ifade etmiş bulunuyoruz arkadaşlar. Her iki üçgende de bakın aynı açının kolları eşit ise e, bu üçgenler eştir denir şeklinde de bunu özetlemiş karekök kitabımız. Peki arkadaşlar, şimdi isterseniz sorudan devam edelim. Yukarıdaki sorumuzu, köşe taşı sorumuzu çözerek devam edelim. Bakın bize diyor ki A B C'de bir kare diyor. Tamam. Devam ettiğim takdirde bunları vermiş şekilde var bunlar. C F ile E B eşit diyor. Bu benim için önemli. Onu bir göstereyim bakın. C F ile arkadaşlar E B eşit. Peki devam ettiğimiz takdirde X ne kadardır diyor. Arkadaşlar eşliği görmek emek ister. O yüzden eşlik ve benzerlik konularında yoğun bir şekilde soru çözmeniz gerekir. Hemen göremeyebilirsiniz. Hemen göremediğiniz zaman canınız sıkılmasın sakın ha. Şimdi arkadaşlar şuradaki ayaktaki C E B üçgeni ile şuradaki diğer D C F üçgeninin eş olduğunu size göstermek istiyorum. Bakın şu uzunluğun şu uzunluğa eşit olduğunu zaten kendisi burada belirtmiş. Peki bir tane de ben size söyleyeyim. Kareden dolayı arkadaşlar şunun ile de şu aynı değil midir? Bakın e, C B ile D C evet aynıdır. Peki aralarındaki açı bakın kırmızı tırtıklı ile mavi küçük tırtıklının arası doksan derece değil mi? Bu tarafta da arkadaşlar kırmızı tırtıklı ile mavi tırtıklının arası doksan derece değil mi? Evet, yani iki kol ve aradaki açı aynı. E, bu takdirde arkadaşlar e, kenar açı kenar e, benzerlik teoremi gereğince bu iki üçgen eşittir deriz. Eşliği de arkadaşlar eşitliğin üzerine benzerlik koyarak ne yapıyoruz? Anlatıyoruz. A B C bir üçgen D C E B eşittir demiş. D C ile E B'nin eşit olduğu gözüküyor. C E F B eşit demiş. Bakın çift çizgiye çift çizgi bu da var. A C A B eşittir deniyor. Bu yok arkadaşlar. Şöyle bir gösterelim isterseniz. Yani büyük üçgen ikizkenarmış. C B A kırk derece diyor. Bu da şekilde yok. Hemen yazalım. C B A. Bakın burası kırk dereceymiş arkadaşlar. O zaman ikizkenarlıktan şu e, sarı çizginin karşısı kırk ise şu sarı çizginin karşısı da kırkı yazalım isterseniz. Eşlik oluştu arkadaşlar. Herhalde gördünüz. Bakın D C E üçgeni ile E B F üçgeni eşittir. Neden? İki e, kol ve aradaki açılar aynı. Yani aynı açıyı aynı kollar sarıyorlar. Tek çizgi, e, tek çizgi, çift çizgi, çift çizgi kırkı sarıyor arkadaşlar. O halde bu üçgen ile bu üçgen eşittir. Peki iki üçgen eşse onların her şeyleri eşittir arkadaşlar. Yani iç açıları, dış açıları, kenar uzunlukları, aynı köşedeki iç açı ortayları, yükseklikleri, kenar ortayları, çevre uzunlukları, alanları vesaire vesaire. E, o zaman arkadaşlar ben burada çift çizgiye A'yı görüyor dersem, madem iki üçgen eşitse burada da çift çizgiyi A'yı görür derim. Burada tek çizgiyi gören B olsun dersem, buradaki üçgende de tek çizgiyi gören B olur diyebilirim. O halde arkadaşlar bu iki üçgenin eş olmasından ötürü kırkın karşısının da Bakın kırkın karşısında eşit olduğunu söyleyebilirim. Ne getirdi bana? İkizkenarlık. Peki şurayı gördüm güzel insan. Bak burada bir doğrusallık var. Öyleyse e, buranın yüz seksen olması gerektiğinden dolayı şurayı bulabilir misin? Evet bulursun. Nasıl? Bakın buradaki D C E üçgeninde e, C açısı kırk ise iç açılar toplamı yüz seksen olması için A artı B'nin arkadaşlar yüz kırk olması gerekmez mi? Evet. Peki doğrusallıktan dolayı A artı B yüz kırk ise buraya kırk kalmaz mı? E, evet. Peki bu böyle bir ikizkenarsa tepe açısı kırk ise yüz seksenden kırk çıkar geriye yüz kırk. Şu açıyla da şu açı arkadaşlar eşit olacak. O zaman yetmişer derece olmaz mı bunlar? E, evet. O ise doğru cevabımız E olur arkadaşlar. A B C D C E eşkenar üçgen, B D on bir, A E X, buna göre X ne kadardır denmiş. Hemen şu şekilleri arkadaşlar gösterelim. A B C eşkenar diyor. A B C eşkenarsa arkadaşlar bunu tırtıklıyorum. A B C eşkenar diyor. Maviyle tırtıklıyorum güzel insanlar. Bir de D C E eşkenar diyor. Onu da kırmızıyla tırtıklıyorum. Şimdi buradan eşler, eş olan üçgenleri görmeye çalış bakalım. Ben tırtıkladıkça görebilecek misin? Şu an ortaya çıktı aslında. Peki B D on bir ise zaten şekilde var. X ne kadardır diyor. Arkadaşlar e, burada e, eşliği ben şuradan yavaş yavaş göstereyim size. Şuraya A dersem e, mavi üçgen eşkenar olduğu için buraya altmış eksi A diyebilir miyim? Evet derim. Peki kırmızı üçgen de eşkenar üçgen olduğu için buraya ne demem gerekir? altmış eksi A'yı neyle toplarsam altmış eder? A ile. Süper, artık eşlik net olarak gözüküyor arkadaşlar. Bakın şu buradaki bir kolu mavi, bir kolu kırmızı, kucakladığı açı A. Bir kolu dikkat et mavi, bir kolu kırmızı, kucakladığı A açı A. Demek ki kırmızı ve e, arkadaşlar e, mavi kenarlar A açısını kucaklıyor dediğimiz üçgenler, yani şu mavi ile gösterdiğim üçgenler eşittir. O halde eş üçgenlerin her şeyleri eşitti. A'nın karşısında on bir varsa burada A'nın karşısında on bir olmalı. Demek ki X on bir olmalı güzel insanlar. A B E B C D bir üçgen, A B B D eşittir. Bakın var bunlar burada. A B B D çift çizgiyle, B E B C tek çizgiyle var arkadaşlar. A B D açısı E B C açısına eşittir diyor. Bunu, yok, bunları yazmamız lazım. A B D parça parça. Bu halde şöyle diyelim mi? Buraya A desek, buraya B desek, A B D açısını A artı B diye alsak. Peki E B C de A artı B olmalı. E B C demek ki buraya da A artı B olsun diye ne yazmak zorundayım? A.
Bak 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 gördün değil mi? Çift çizgi A, tek çizgi, çift çizgi A, tek çizgi. Göremeyen olabilir hala. O zaman şurayı bir gösterelim arkadaşlar. A B E üçgeni ile buradaki D B C üçgenine bakınız. Arkadaşlar tek çizgiye tek çizgi, çift çizgiye çift çizgi, tek çizgi ile çift çizgi arasında A'ya A. Yani kenar açı kenar eşlik e, kuralı gereğince bu gösterdiğim mavi üçgenler birbirine eşittir arkadaşlar. O halde A'nın karşısında burada yedi varsa burada A'nın karşısında yedi olmalı. Bize zaten neyi soruyor? C D'yi yani X soruyor. O halde doğru cevabımız arkadaşlar Bursa olmalıdır. A B C bir üçgen, B E D doğrusal, A E A D yedi demiş. Bakınız görülüyor bunlar. Devam ettiğimiz zaman B E D C e, üç demiş. Onları da vermiş. dokuzu vermiş, dördü vermiş. X ne kadar diyor. Pekala eşlik bulmaya çalışacağız arkadaşlar. Öncelikle şunları gördük herhalde. Bunlar e, ikizkenar üçgen olduğu için eşittir. Peki bunlar eşse bunların dış açıları da eşittir. Yani şuradaki açıya çift, e, tek çizgi dersem tek gözle tek çizgi yüz seksen yapıyor. Burada da tek e, gözle tek çizgi yüz seksen yapmalı. Bak buradan bir şeyler geldi gibi. Hatta geldi arkadaşlar. Bakın üç, dört daha yedi ediyor ya. Ben bu tek çizgili açıları şöyle gösteriyorum. Bak bu tarafında kırmızı tırtıklıyorum. üç, yedi. Burada da şu üçlük tarafı kırmızı tırtıklıyorum. Yine yedilik tarafı arkadaşlar mavi tırtıklıyorum. Gördün mü? Mavi, kırmızı arada tek çizgi. E, mavi, kırmızı arada tek çizgi. Yani bu iki üçgen eşittir. O halde tek çizginin karşısı x ise tek çizginin karşısı x olmalıdır. X dokuz olmalıdır. Doğru cevap arkadaşlar dokuzdur. Açı kenar açı eşlik teoremi. İki üçgenin ikişer açısı eş ve bu açıların arasındaki kenar eş ise bu üçgenler eştir. Arkadaşlar bakınız burada şu söyleniyor. Birer kenar aynı olacak. Bu kenarların ucundaki açılar aynı olacak. Açı, kenar, açı. Açı, kenar, açı. Ee, bunu şöyle e, uygulayabilirsiniz. Atıyorum dört santim uzunluğunda bir doğru parça çizin. Yine dört parça, dört santimetre uzunluğunda bir başka doğru parçası daha çizin. Arkasından arkadaşlar e, her ikisine de e, aynı açıları verin. Atıyorum buraya kırk derece deyin. Şuraya elli derece deyin. elli derecelik bir açı alın. Bunun da atıyorum tam tersi düşünün. Yani illa kırk elli sırasında gitmeniz gerekmiyor. Atıyorum bunu e, arkadaşlar elli alırken bunu da kırk aldığınızı düşünelim. Gerçekten arkadaşlar şöyle dedik, bunları yazalım. kırk elli demiştim. Buraya da elli kırk dedim. Arkadaşlar bu üçgenleri birleştirdiğiniz zaman karşınıza e, çıkan üçgenin ellinin karşısını bir ölçün. ellinin karşısıyla aynı olduğunu, kırkın karşısını ölçün, kırkın karşısıyla aynı olduğunu. Şurada da arkadaşlar e, doksan derece kaldı. Bu durumda arkadaşlar doksanın karşısında doksanın karşısıyla aynı olduğunu görürsünüz.
Peki o zaman şimdi sorumuza geçelim. Ee, ne diyor? A H D ve A B C dik üçgen. Ee, arkadaşlar bunları göstermiş görüldüğü gibi şurada ve şurada dik dik sembollerimiz var. A B A C dik demiş. Bu dikliği de göstermiş. C A D C B A eşittir diyor. Bakın arkadaşlar C A D derken şuradaki tek göz, C B D derken şuradaki tek göz. Arkasından da ikiyi vermiş. altıyı vermiş. X ne kadardır diyor. Arkadaşlar bakın şuradaki üçgene bakmanızı istiyorum. Bir tanesi şu üçgen. Bir tanesi de arkadaşlar bakın iki, doksan derece var. Tek göz var. Peki burada doksan derece ile tek gözün olduğu üçgen nerede? Şurada bakın ayaktaki. O halde bu iki üçgen eşittir diyebiliriz. Neden? Bakın arkadaşlar doksan derece ile e, tek gözü birleştiren uzunluk ne kadar? iki. Burada da doksan derece ile tek gözü birleştiren uzunluk iki. Açı, kenar, açıdan bu iki üçgen eşittir deriz. O halde arkadaşlar doksanın karşısındaki uzunlukta burada doksanın karşısındaki uzunluğa eşit olmalıdır. Ee, bunu diğer açılar için de söyleyebiliriz. Bakın burada tek gözün karşısında altı iki daha sekiz varsa tek göz nerede arkadaşlar? Burada şurada. O zaman burası da sekiz olur deriz. Peki artık burası da doksan derece olur. Doğrusal çünkü. altı sekiz kaç arkadaşlar? on. Geçenki bilgilerinizi yoklayın. üç dört beş dik üçgen S. E, ikişer katlarda dik üçgendir değil mi arkadaşlar? E, ikişer katlarını aldığınız zaman ne olur arkadaşlar? iki kere üç altı, dört kere iki sekiz, beş kere iki on. sekizinci sınıf bilgilerinizi hatırlarsanız e, buradan rahatlıkla bunu görebilirsiniz. A B C ve D C E dik üçgenler. B C E doğrusal. Arkadaşlar bu dikliklerin alayı var şekilde. A C C E eşittir diyor. Bakın bunu da göstermiş. yediyi göstermiş. X'e her şeyi var şekilde. Peki konuşmaya başlayalım. Değerli arkadaşlar şuraya A desem, şuraya da B desem. Şurada doksan olduğuna göre üçgenin iç açılar toplamından A ile B'nin doksan olduğunu söyleyebilir miyim? Evet söylerim. Peki arkadaşlar şurada bir doğrusallık var ya. Burası doksan derece olduğu için buraya da B demek zorunda değil miyim? Çünkü bu ikisi de doksan olmak zorunda. O halde burada B olur. Peki burada doksan ise bu ikisi de doksan derece olacak ya. Buraya da A diyebilirim. Bak o zaman gördün değil mi eşliği? Eşliği sana şuradan göstereyim. Farklı eşlikler var ama bizim şu an işlediğimiz başlıktan anlatayım sana. Şu uzunluklar aynı mı? Bakın aynı uzunluklar var. Her ikisinde de bunların ucundaki açılara bak. B, A. E, aynı uzunlukta uçlardaki açılara bak. B, A. O zaman arkadaşlar açı, kenar, açı, açı, kenar, açıdan bu iki üçgen eşittir. Öyleyse bu üçgen arkadaşlar bu üçgenle gerçekten üst üste konduğunda tıpatıp birbiriyle örtüşür, birbirinin aynısı olur. O halde arkadaşlar A'nın karşısında burada ne varsa burada da olmalıdır. X var burada, burada yedi varsa demek ki X yediymiş arkadaşlar. Doğru cevap C olur.
A B C'de kare, D F C C dik üçgenler görülüyor. Diklikler gözüküyor arkadaşlar. dokuz ve üç zaten var şekilde. A B C D karesinin alanı ne kadardır diyor. Peki kareyi bir kullanalım isterseniz. Madem bu kare ise bunun kenarları eşittir. Diğer tarafları da eşitleyebiliriz ama üçgen olmadığı için o taraflarda onları yapmamıza gerek yok. Peki arkadaşlar devam edelim. Şuradan açılar yazalım mı? Şuraya mesela tek göz desek, şuraya da tek çizgi desek. Tek gözle tek çizginin toplamı ne? doksan. Burada doksan derece olduğuna göre şu ikisi de doksan derece olacağına göre tek gözle tek çizginin toplamı doksandı. Burada doksan olduğuna göre şu ikisi de doksan olacağına göre tek gözle tek çizginin toplamı doksan olduğuna göre buraya da tek göz diyebiliriz. Şimdi eşlik ara. Bak ne oldu? Tek çizgi tırtıklı tek göz. Tek çizgi tırtıklı tek göz. Yani bu iki üçgen eş oldu. O halde arkadaşlar bize neyi soruyor? A B C D karesinin alanını soruyor. Öyleyse tek gözün karşısında ne var burada? on iki var. Burada da tek gözün karşısında on iki olmalı. Peki dokuz on iki kaç üçgeni bu? üç dört beşin katları da dik üçgendi. Bak dokuz on iki olunca burası üç katı dokuz, üç katı on iki. Buradan üç katı ne olur? on beş olur. O halde arkadaşlar karenin bir kenarı on beş olur. on beş çarpı on beşten arkadaşlar karenin alanını sorduğundan doğru cevabımız iki yüz yirmi beş olur. A B C D dörtgen B A C açısı C A D açısına eşittir diyor. Bakın gö- göstermişler zaten. Şu açılar da eşit, o da var. beş altı var. A B C dörtgenin çevresi ne kadardır deniyor. Arkadaşlar baktığımız zaman şuradaki A C'nin hem şu A B C üçgeninde hem de diğer üçgende ortak e, doğru parçası olduğunu görüyoruz. Yani uzunlukları aynı. Peki bu ortak doğru parçasının ucundaki açılar da aynı değil mi gençler? Evet, o zaman yukarıdaki ve aşağıdaki üçgenler eşittir. Bakın bu ortak doğru parçasının ucunda tek çizgi tek göz var yukarıda. E, aşağıda da tek çizgi tek göz var. Demek ki bu iki üçgen eşse şuradaki açıyla da şuradaki açı aynıdır. O halde tek gözün karşısında burada beş varsa burada da beş vardır. Tek çizginin karşısında burada altı varsa burada da tek çizginin karşısında altı vardır. Öyleyse arkadaşlar on, on iki daha yirmi iki olur. Doğru cevabımız C. A B C bir üçgen. Arkadaşlar doğru parçaların kesişiminin F olduğu gösterilmiş. E C D C'ye eşittir deniyor. Bakınız burada var. A E B A D B diyor. Bakın A E B E D B birer çizgiyle gösterilmiş. on bir var mı? Hayır. Onu yazalım o zaman. Neresi? A D. Yani şurası on birmiş güzel arkadaşlarım. Peki devam edersek B E D X'miş. Ha, ona da şöyle bir tırtıklı yapalım. Bak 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 kafanda bir şeyler oluştu değil mi? Evet evet oluşmuş olmalı bence. Şimdi bak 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 şuradan hareket edelim güzel insan. Şunu tek çizginin arkasına tek göz diyelim. Çünkü toplamları yüz seksen oluyor doğrusal. O zaman aynı şey burada yok mu? Buraya da te, e, ne yapalım? Tek göz diyebilirim. Şimdi bak şuraya da arkadaşlar e, tek çizgiye e, ne yapalım? Kırmızı tırtıklı diyelim. Şuradaki e, tek çizgiye de kırmızı tırtıklı diyelim. Her şey ortada değil mi? Gördün mü? Göremedin mi? Bak göremediysen şuradan bir e, görmene yardımcı olayım. Şu yatan üçgenle şu ayaktaki üçgen eş değil mi güzel arkadaşım? Nereden söylüyorsun eşliği hocam? Bak dikkat et. Kırmızı tırtıklı, mavi tırtıklı, tek göz. Burada da kırmızı tırtıklı, mavi e, tırtıklı, tek göz. Demek ki bu iki üçgen kenar açı kenardan eştir diyebiliyoruz arkadaşlar.
Peki devam edersek bir de isterseniz şu sarı üçgeni de ayaktakini de gösterelim. Şimdi o zaman ayaktaki sarı üçgenle yatan e, mavi üçgen birbirine eşse aynı açıların karşısı da aynı olmalı. Bakıyoruz arkadaşlar burada şu tırtıklıyı gören açıya şöyle ne diyelim iki çizgi dersek arkadaşlar e, şuradaki tırtıklıyı gören de ne olacak? İki çizgi olacak diyeceğiz. Zaten ikisi de aynı tırtıklıyı görüyorlar. O zaman son olarak şuradaki arkadaşlar çift e, tek çizgi olsun diyeceğim, yok karışır. Üç çizgi olsun. Şuraya da üç çizgi demek zorundayız. Peki şimdi e, arkadaşlar X nerede kaldı? X B E. B E çift çizginin karşısı. O zaman B E arkadaşlar çift çizginin karşısıysa çift çizginin karşısı diğerinde ne kadar? Bakın burada on bir verilmişti. on birmiş diyeceğiz. Kenar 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 eşlik teoremi. İki üçgen arasında yapılan eşleştirmede tüm kenar uzunlukları birbirine eşit ise bu iki üçgen eşittir. Bu durumda eşit kenarların karşısındaki açılar da eş olmalıdır deniyor. Arkadaşlar son eşlik teoremimizde kenar kenar kenar. Dikkat ederseniz kenar açı kenar dedik. Açı kenar açı dedik. Kenar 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 dedik. Mutlaka en az bir kenar bulunması gerekiyor. Bakın bunları bir yazalım buraya. Eşlik için neler söyledik arkadaşlar? Eşlik teoremleri açı kenar açı dedik. Kenar açı kenar dedik. Son olarak kenar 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 dedik. Bu çok önemli arkadaşlar. Demek ki iki üçgenin eş olması için en az bir tane kenarın eşit olduğunu söyleyebilmeliyiz. Bak giderek artıyor. Bir kenarı eşit olan iki üçgenin eş olması için o kenarların ucundaki açılar eş olmalı. İki kenar eşitken o kenarların kucakladığı açılar, aradaki açının eşit olması lazım. Üç kenar eşitse de bu iki üçgen eşittir deriz. Gerçekten e, uzunlukları aynı olan iki üçgen kurarsan mesela dört santim, beş santim, altı santimlik iki ayrı üçgen kur. Gerçekten bu iki üçgeni kes, üst üste yapıştır, birbirinin tıpatıp aynısı olduğunu görürsün güzel insan. Şimdi o zaman sorumuzdan devam edelim. Ne diyor sorumuz? Arkadaşlar A B C üçgen demiş, yüzü vermiş. Buradaki eşitliklerin alayı burada var. E F D alfa kaç derecedir diyor. Zaten baktığınız zaman şuradaki üçgen ile şuradaki üçgenin bütün kenarlarının birbiriyle aynı olduğunu görüyorsunuz arkadaşlar. Ben gene de dikkat çekmek isterim. Çift çizgiye çift çizgi, tek çizgiye tek çizgi, şuradayla da şura arkadaşlar. O zaman iki üçgen aynıysa aynı uzunlukların karşısı da aynıdır. Yani şunun karşısı tek gözse bunun karşısı burada tek gözdür. Arkadaşlar şuraya e, çift çizgiye çift çizgili açı dersem, tek çizgiye tek çizgili açı dersem, o zaman çift çizginin karşısında çift çizgili açı, burada da tek çizginin karşısında tek çizgili açı olur derim. Peki baktığım zaman büyük üçgenin iç açılar toplamı yüz seksenden çift çizgi çift çizgi oldu mu? İkisi de evet oldu. O zaman ikisi de eş olduğuna göre yüz seksenden yüzü çıkar. seksen ikiye böl kırka kırk olur değil mi güzel insanlar? O zaman ben buraya kırk derken buraya da kırk diyebilirim. O zaman arkadaşlar bakın tek gözde tek çizginin toplamı yüz kırk oldu. Niye? Üçgenin iç açılar toplamından. Bak burada tek çizgiyle tek e, göz gene var. E, o zaman burası doğrusal e, olduğuna göre bu ikisi yüz kırk ise yüz seksen olacak şekilde alfaya da kırk kaldı deriz değil mi arkadaşlar? Doğru cevap kırk. A B C D kare, A B on iki birim, B K K C beşer birim verilmiş bunlar. A F B kaç derecedir diyor. A F B nerede? Evet, şuradaki alfayı soruyormuş. Arkadaşlar alfa nedir diyor. Buraya bir yazalım, unutmayalım. Şimdi burada neler yapalım? Bak burası da doksan derece mi? Evet. Kare olmasından dolayı buraya da yedi yazar mıyız? Evet. Bak bak eşliği gördün mü? Ben gördüm. Bak burası ne kadar? on iki. Burası ne kadar? on iki. Peki devam edelim. Bak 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 bak. Neredesin kırmızı? Bak burası ne kadar? beş. Burası ne kadar? beş. Bak kırmızı tırtıklı doksan, mavi tırtıklı, kırmızı tırtıklı doksan, mavi tırtıklı. Yani kenar açı kenar eşliğinden bu iki üçgen eştir. O halde arkadaşlar, o halde doksanın karşısı da doksanın karşısına eşittir değil mi arkadaşlar? O zaman şöyle gidelim yavaş yavaş. E, açılar yazalım arkadaşlar. E, eşlikte mutlaka açılar yazarak gitmenizde yarar vardır. E, o zaman şuraya A diyelim güzel insanlar. Şuraya da B diyelim. Bak A neyi gördü? beşi gördü. Kırmızı e, tırtıklıyı gördü. O zaman bu üçgen de ona eşit olduğuna göre burada da kırmızı tırtıklıyı gören A olmalı. Aynı yaklaşımda mavi tırtıklıyı gören B ise bu üçgende de mavi tırtıklıyı gören B olmalı. Bak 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 bak. Soru bitti. Arkadaşlar burası doksan derece ise A ile B'nin toplamı kaç oldu? doksan. Peki devam ettiğin takdirde şuradaki alfa açısı bir dış açı kendisine komşu olmayan iki iç açının toplamı eşit değil miydi? Yani alfa dediğimiz nedir? A artı B'dir. A artı B ne dedik demin? doksan. O halde doğru cevap neymiş? doksan. A B C dörtgen A B A D eşit diyor. Bakın var burada B C C D eşit diyor. Var burada. yirmi beş elli vermiş. Var burada. X Y var. Var var var. X artı Y kaç derecedir diyor. Arkadaşlar şu üçgenle şu üçgenin eş olduğunu gördünüz mü görmediniz mi? Buna dikkat edin. Bunu görmeniz gerekiyor. Nereden gördün hocam? Söyleyeyim. Arkadaşlar şu kenar şu kenara eşit mi? Evet. Şu kenar şu kenara eşit mi? Evet. E şu kenarda her ikisinde ortak değil mi? Evet. O zaman kenar, kenar, kenardan bu iki üçgen eşittir. O zaman çift çizginin karşısında yirmi beş varsa burada da çift çizginin karşısında yirmi beş olmalıdır. Devam edersek arkadaşlar tek çizginin karşısı elli ise burada da tek çizginin karşısı elli olmalıdır. Peki üçgenin iç açıları toplamından git. elli, yirmi beş daha yetmiş beş, yüz seksenden yetmiş beş çıkar. Şuraya kaldı yüz beş. Ne istiyor senden? Ee, X'den Y'yi topla diyor. Y'de ne kaldı? yirmi beş kaldı. Topladığın zaman ne yapar? yüz otuz yapar arkadaşım. Doğru cevap E olur. A B C A D E üçgen A B C A D E'ye eşittir. Oo süper. Arkadaşlar iki üçgenin eş olduğu ifadesiyle karşı karşıyaysanız buradan size hissenize iki şey düşer. Bir, bütün açılar eşittir. İki, bütün kenarlar eşittir. Nasıl hocam? Arkadaşlar belli bir düzende, belli bir sırada, belli bir e, sistematikte. Yani ne demek hocam? Baştaki baştakiyle, ortadaki ortadakiyle, arkadaşlar sondaki de sondakiyle aynı olur.
Yani A açısı A açısına eşit olacak. A D E üçgenine bak. İki açı var ya, oradan başla. elli, yirmi daha yetmiş. O zaman bu A B C üçgeninde de şurası yetmiş olacak şekilde buraya elli yazma hakkın da var, yetkin de var. O zaman bunları çıkartabilirsin. Peki B açısı ile D açısı eşit olacak. Arkadaşlar B açısından şöyle tek göz dersem D açısına da tek göz diyebilirim. C açısı ve E açısı aynı olacak. Burası X de burası da X olacak. Peki sadece açıları yazdın yetmez. Bak eşlik sorusuyla benzerlik sorusuyla çalışıyorsan iki elin kanda olsa açıyı kenarı şekli üzerine aktarmazsan soruyu çözemezsin arkadaşım. İstersen bir dene. Hadi şu soruyu bir dene. Göremezsin. Ee, o zaman arkadaşlar sadece açıları yazmak yetmedi. Bir de ne yapalım? Kenarları gösterelim. O zaman A B ile bakın buradaki ilk ikisiyle şuradaki ilk ikisi, son ikisiyle son ikisi, baştaki sondaki, baştaki sondaki, gülen adam tabiri caizse. A B ile A D eşit olacak. Bak A B'yi tırtıklıyorum. A B ile kim? A D. O zaman A D'yi de kırmızı tırtıklayayım. Bak gördün mü? İkizkenar geldi buradan. Ee, bunu çizmeden göremiyorsun buranın ikizkenar olduğunu. Devam edelim arkadaşlar. B C ile de D E'yi gösterelim. B C ile arkadaşlar şurayla D E, bakınız şurası arkadaşlar. Son olarak da arkadaşlar e, neymiş? A C ile bakın baştaki sondaki A C ile kimi göstereceğim? A E'yi. A C ile A C ile A E'yi göstereceğim. Şöyle bir durum var. Peki X ne kadardır diyor. X'i bulmak için bir şeyler e, yapmam gerekiyor. O zaman arkadaşlar şu ikizkenarlıktan devam edeyim. Ben buraya elli yazdım ya. yüz seksenden elli çıkar kaç kaldı? yüz otuz. İki eş parçaya böl. Demek ki buraya altmış beş yazarsam e, burada ikizkenarlıktan altmış beş olmalı. Peki bu da eşit olduğu için burası da altmış beş olmalı. Bunu da söyleyebilirim. Peki arkadaşlar şurada yirmi var. O yukarıda yazıyor. Onu içeriye dahil onu görün lütfen. Artık arkadaşlar A, D, C üçgeni iç açılar toplamı yüz seksen diyebilirim. Bakın burada altmış beş var. Ee, devam ettiğim takdirde arkadaşlar şuradaki açı belli değil mi? Orayı bulmamız gerekiyor. Belli değilmiş. Arkadaşlar altmış beş, altmış beş, yüz otuz, şurada da elli oluyor. Artık ben A D C üçgeninde çalışabiliyorum. Bak altmış beş e, orada var. yirmi de burada var. seksen beş. elli de burada var. yüz otuz beş. Geriye ne kaldı arkadaşlar? kırk beş kaldı. O halde doğru cevap Bursa olur arkadaşlar. A B C eşkenar üçgen B D E C'ye eşittir denmiş. Bakıyorum var bunlar. Arkadaşlar e, F'de kesişiyor bu iki doğru parçası diyor. Var. yüz kırkı vermiş. O da var. D, A, E, B açısı kaç derecedir diyor. Peki yüz kırktan bir doğrusallıktan yürüyelim. Buraya kırk yazalım. Buraya da kırk yazalım. Bak burada güzel bir şey oldu. kırkın karşısı çift çizgi. kırkın karşısı çift çizgi.
Peki A B C bir de eşkenar üçgen diyordu değil mi? O zaman şöyle diyelim mi arkadaşlar? Madem eşkenar üçgense ben buraya A dediğimde arkadaşlar şuraya ne demeliyim? altmış eksi A demeliyim. Peki gençler burası yüz kırk ise yüz seksen olacak şekilde buraya ne demem gerekir? kırk eksi A. Peki aynı yaklaşımda eşkenar üçgen diye A B C. O zaman eşkenar üçgen olsun diye ne yapmam gerekiyor? Şuraya da altmış olacak şekilde yirmi yazmam gerekiyor. Artı A da yazacağım tabii ki altmış olsun diye. Peki arkadaşlar devam ettiğimiz takdirde e, üçüncü açıları yazmaya gerek var mı? Onları da yazalım hadi. kırk yirmi daha altmış ediyor. O halde şuraya yüz yirmi eksi A yazmam gerekiyor. altmış kırk daha seksen ediyor. O zaman şuraya da yüz artı A yazmam gerekiyor. Tamam. Şimdi ne görüyoruz? Arkadaşlar eşkenar üçgenin açılarının altmış olduğunu kullandık da uzunluklarını göstermedik. Mesela şu uzunluk eşkenar üçgende arkadaşlar şu uzunluğa eşit, şu uzunluğa eşit. Onları yazarsak karışacak şekil karıştırmayalım o halde. Şurayı görmemiz gerekiyor. Ben gördüm şekli arkadaşlar. Bakın burada bir de şu çift çizgiliyi tırtık, e, kırmızı tırtıklayalım. Şuradaki e, çift çizgiyi de kırmızı tırtıklayalım. Bak ne oldu? Şu soldaki D B C üçgeni ile sağdaki E C B üçgeni eş oldu. Gördün mü? Kırmızı arada altmış var. Kırm-, kırmızı altmış e, mavi tırtıklı, kırmızı tırtıklı altmış e, mavi tırtıklı. Yani bu iki üçgen eş. O halde arkadaşlar e, A E B açısı neresi? A E B'ye bir bakalım. A E B. Evet, daha şurayı soruyor arkadaşlar. Öyleyse eşlikten biz çalışabiliriz. Ee, arkadaşlar kırmızı tırtıklının karşısında burada A varsa kırmızı tırtıklının karşısında burada da A olmalı. Demek ki kırk eksi A'nın A'ya eşit olması gerekiyormuş. Demek ki iki A kırkmış. Demek ki A yirmiymiş. A yirmi ise arkadaşlar şurada yazalım. Burası yüz yirmi eksi A idi. yüz yirmiden yirmi çıkarsa yüz olur. Burada doğrusallık olduğuna göre burası seksendir deriz. Ya da arkadaşlar A yirmi bulduktan sonra burası yirmi, burası altmış. İki iç açının toplamı bir dış açıya eşit. altmış artı yirmiden seksen olduğunu oradan da söyleyebilirdiniz. Doğru cevap C olur arkadaşlar.